iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu şampiyonu Galatasaray oldu. Gelin birlikte sezonun en iyi on birini seçelim. Kalede Muslera mı, Livakovic mi, Mert Günok mu?
Kesinlikle Muslera.
Sağ bekte Osayi Samuel mi, zaman zaman sağ bek oynayan Barış Alper mi?
Barış Alper fırtına gibi bir çocuk.
Sol bekte en güçlü aday herkes için Ferdi Kadıoğlu olsa da soruyoruz. Ferdi Kadıoğlu mu, Köhn mü?
Ben buna Köhn diyorum. Ferdi Kadıoğlu çok iyi bir futbolcu. Kesinlikle. Ancak Sacha Boey gitmeden önce hep Köhn'le kıyaslanıyordu ve Köhn'ün ortadan bindirmeleri, şutları vesaire çok efsane.
Defans ikilisi için Abdülkerim Bardakçı mı, Alexander Djiku mu?
Kesinlikle Abdülkerim Bardakçı. Konyaspor maçında attığı golü unutamıyorum. Adeta bir forvet edasındaydı. Stoper kesinlikle değildi o maç.
Defans partneri için Nelson mu, Davinson Sanchez mi, Rodrigo Becao mu yoksa Çağlar Söyüncü mü?
Zor bir soru. Ancak Nelson diyorum. Çünkü kafasında çok farklı bir algoritma var ve henüz çözümleyemediğim için daha çekici geliyor.
Geçelim orta sahaya. Sence altı numara için en güçlü aday kim? Torreira mı, İsmail Yüksek mi yoksa Gedson Fernandes mi?
İsmail Yüksek.
sekiz numara için Fred mi, Kerem Demirbay mı?
Kerem Demirbay.
on numara için öne çıkan iki isim ise Mertens ve Szymański. Sence hangisi?
Gizli bir kahraman, sezonun asist kralı Mertens.
Sağ kanat için adayın İrfan Can Kahveci mi yoksa son zamanlarda yıldızı parlayan Oğuz Aydın mı?
Zor soru. İrfan Can'ın sakatlık geçirmesi, sezona geç başlaması, e, Oğuz'un bir anda girmesi ama çok iddialı girmesi bence şartları birazcık eşitliyor. elli elli olduğu için önümüzdeki sezonda düşünerekten yarı yarıya diyorum.
Sol kanatta Tadic mi, Kerem mi, Zaha mı?
Kerem, kesinlikle Kerem.
Gelelim seçmesi en zor noktaya. Forvet hattı için Icardi mi, Edin Dzeko mu, Semih Kılıçsoy mu?
Gol kralı olmasının etkisi, imkansızı mümkün kılmasıyla birlikte Icardi diyorum.